Topraksız Seram'dan herkese iyi günler. Bugün on dört Nisan Salı. Fide dikiminin sekizinci haftası. Bayağı olmuş. Ee, kıvırcıklar hemen hemen büyük. Yani biraz daha büyümesi lazım. Pazarda satılanların büyüklüğüne göre baktığımda e, bunlar biraz daha küçük kalıyor. E, dün değil önceki gün kopardım. Pardon, dün. Pazar günü gelemediğim için. E, tarttım, bir tanesi dört yüz gram civarında geliyor. Kökü falan e, temizledikten sonra. E, tatları çok güzel. Yedik. E, komşuya da verdim. Test etmesi için bedava verdim. E, o da çok beğendi. Kıvırcıkların gelişimleri güzel. Geçen hafta şu arada beş santim boşluk vardı. Şimdi birbirine değiyor. Dikkat ederseniz. E, gelişmeler güzel ama ben biraz daha gelişmesini istiyorum. E, bir hafta daha falan bekleyeceğim. Ondan sonraki duruma göre hareket edeceğim. E, göbekler güzel. İçinden bayağı sarıyor. Şöyle göstereyim. Yuvarlak, bayağı dolgun. Gözüküyor mu tam olarak kamerayı göremediğim için güneşten. Şeyleri güzel. Ee, ama bunlar tabii ki kıvırcıktan daha uzun sürecek. Şöyle gölge alandan. Tabii burada e, şeyde göbeklerde şöyle bir sorun var. E, göbek yapmaya başladığında bir tarafa ağırlık veriyor. Ağırlık verince şeyi çeviriyor. E, kendini aşağı doğru yatırıyor mesela. E, yani çoğunda yatık şekilde. Düzeltmeye çalışıyorum ama bir süre sonra tekrar ağırlığından tekrar kendisi dönüyor. Ben de kendi haline bıraktım. Ee, sıcaklığımız şöyle göstereyim. otuz iki derece içerisi, yirmi altı derece dışarısı, yüzde yirmi yedi de nem oranımız var. Hava güzel, ee, gidiyor. Cumartesi pazar sokağa çıkma yasağı olduğu için şey yapamadım, gelemedim buraya. Hazırlıksız oldu. Ee, Cuma gününden ayar yapmıştım her şeyi ama bu e, su seviyesinde bayağı azalma oluyor. Pompa çalıştığı zaman e, bayağı aşağı kadar çekiyor suyu, klepeye kadar. Yani boşta çalışmasından korkuyorum ama şey e, mesela ağzına kadar doldurduğumda depoyu iki gün sonra falan yaklaşık e, on litrelik kovayla dört tane, beş tane, bazen üç tane ekleme yapıyorum. E, su buharlaşma mutlaka oluyordur ama buharlaşmadan ziyade besinle birlikte sanırım e, ürünler suyu da emiyor.
E, suyla büyüdüğü için demek ki sadece besin değil, suyla ihtiyacı var. E, şey olarak yaklaşık sekiz on tane falan aldım. Yerine de öbür tarafta kalan fidelerden ektim. Şu şekilde. Ee, şöyle göbekler. Arkadaşlar bu kadar. Yani anlatacağım bir şey yok. Ee, herhangi bir şey yok. Olumsuzluk giden bir şey yok. E, günlük takip ediyorum işte. Sadece su seviyesi işte dediğim gibi kafama takılıyor. Ya depo az geliyor artık. Daha büyük bir depo koymam lazım. Yeni yapacağımla birlikte. Ee, o şekilde suyu kafama takmadan gönül rahatlığıyla dolu vaziyette haftada bir artık kontrol ederek o şekilde devam edeceğim. Başka da bir sorun yok. Sistem bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler dilerim. İyi günler.